Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bütün büyüklerimizin ellerinden öperiz.
Arkadaşlar, bu son zamanlarda video çekimlerine biraz ara vermiştik. Siz de fark etmişsinizdir.
Arkadaşlar, size bir iyi bir de kötü haberimiz var. İlk önce kötüden başlayalım.
Paşamız var ya, yani kedimiz. O 5. kattan atladı. Penceremiz açık kalmış, kaş göz arasında atlamış.
Atladıktan sonra arkadaşlar, paşanın ön iki patisi bileğinden kırılmış.
Ha bir de arkadaşlar, paşayı yolda geçen bir genç çocuk buluyor, alıyor ve götürüyor tabii ki de. Ve Allah'tan onu gören, tanıyan biri oluyor ve bu sayede paşamızı buluyoruz.
Buluyoruz ama durumu gerçekten içler acısı.
Neyse, hemen veterinere götürüyoruz. Röntgen çekiliyor ve daha önce de söylediğimiz gibi kollarında kırıklar tespit ediliyor.
Arkadaşlar, paşayı götürdüğümüzde hemen ameliyata alınıyor ve 5 gün veterinerde kalıyor. Allah'a şükür ameliyatımız çok güzel geçiyor.
Ve buradan da ameliyatı yapan veterinerimize ve çalışanlara çok çok teşekkür ediyoruz.
Ellerinize, kollarınıza sağlık diyoruz.
İşte böyle arkadaşlar. Bugün paşamızı taburcu ettiler. Biz de aldık geldik.
Gördüğünüz gibi dikişleri alınmamış. Bir kolu da alçıda.
Bir hafta sonra her şey yolunda giderse veterinerimiz hem dikişlerini hem de alçısını alacak.
Arkadaşlar, paşamız şu an gayet iyi durumda. Yemeğini yiyebiliyor, suyunu içebiliyor ve bu haldeyken bile tuvalete kendisi gidebiliyor. Senin çok mu uykun geldi? Çok mu yoruldun? Yesinler seni. Yesinler seni. Şu an bile çok tatlısın.
Evet arkadaşlar, paşanın sağlık durumunu bir sonraki videolarda tekrar paylaşacağız.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.